Sapanca Gölü'nün gözlemlendiği noktada yer alan eşsiz peyzaj ve etkileyici manzaraya sahip olan İl Ormanı Tabiat Parkı'nın en önemli kaynak değeri doğal orman varlığıdır. Bünyesindeki zengin orman alanları, tabiat güzellikleri ve Sapanca Gölü manzarasıyla yaz-kış ziyaretçilerin uğrak yeridir. İl Ormanı Tabiat Parkı, zengin flora ve faunasıyla adeta insanları büyülerken havasıyla da sağlıklı bir ortam sunar. İl Ormanı Tabiat Parkı'nda yapılabilecek tabiat turizmi çeşitleri ve faaliyetleri, orman köşklerinde konaklama, foto safari, bisiklet turu, tabiat yürüyüşü, tabiat eğitimi, çadırlı kamp ve açık hava etkinlikleridir.